Bağlıca'dayız. Şu anda direksiyon sınav güzergahındayız. Tamam. Bugün de sınav var ama öğlen bir sınav güzergahında şöyle bir tur atalım. Güzergahta biraz değişiklikler var. Onları da bir çekmiş olalım. Tamam.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Önce arabamızı bir şey yap. Şöyle bak.
Başlattık.
Evet. Durduk. Bak bu şekilde. Şimdi bir debriyaj frene bas.
Basılı şu anda.
Vitesi boşal.
Boşta.
Boşal. Direkt start'a bas.
Önce bastık.
Çalıştır. Tamam.
Sonra biri aldık.
Vitesi 1'e alıyorsun. El frenini indiriyorsun. Sol sinyalini aç.
Sol açık.
Sola aç. Sola aç. Tamam. Sol aynandan kontrol et. Yol müsaitse önce freni bırakıyoruz burada bak şöyle. Evet. Tamam. Çok güzel. Böyle ilerliyorsun. Devam et. Gaz ver biraz. Biraz gaz ver. Gaz vererek çık. Evet. Debriyajda işim bitti. Şimdi debriyaja bir daha bas. 2'ye al. 2 ile git. Işığa kadar 2 ile git. Devam et. Aynen devam et. Kavşağa yaklaşırken yine orta şeritten ilerliyoruz. Kimsenin şeridine girmiyoruz. Yaklaştığımız zaman burada debriyaja bas. İlerle. Çizgiye ilerle. Çizgide frene bas. Bu kadar. Burası yine Bağlıca'nın büyük kavşak. Burada yine ışık kontrollü kalkıyoruz. Işığa mutlaka takip edeceğiz. İlk sıradayız. İlk sıradaki araçlar ışıkta mutlaka yolu açmak için bak sarı yandı, biri attın. Önce freni bırakıyorsun. Debriyajı yavaş yavaş ayarla. Gaza basarak yürü. Gaza bas bas bas. Bol gaz bas. Evet. Kavşağa geçince debriyaj 2. Tamam, güzel. Aynen yürüyorsun. Bak, yolu takip ediyorsun. Orta şeridi takip ediyorsun. Burada 3'e de alabiliriz istersen. Bak. Debriyaj, vites 3. Debriyajı yavaşça bırak. Bak, burada hız limitlerimiz ne diyor? 50 diyor. Hı. 50 kilometre, işte 55 kilometre hızla gidebilirsin. Evet. Güzel. Gayet güzel. İlerlemen, yol şeridi takip etmen gayet güzel. Arkadan gelenlere de kolaylık sağlıyorsun. Arada aynalarını kontrol et. Bak, petrol ofisi ne kadar? İleride bak petrol ofisi tabelası göründü. Bu ilk kavşağı düz geçiyoruz. Bak buradan dönüş yapmıyoruz. Burası kontrolsüz kavşak.
Çok güzel. Şimdi petrol ofisini geçince tam hizasında sol sinyal verelim mesela. Tam petrol ofisine geldik. Solu verdik. Sol aynandan kontrol et. Yol müsait değil mi? Aynen sola kayar gibi yumuşak bir geçiş yaptın. Çok güzel. Evet. Işığa kadar böyle ilerliyorsun bak. Evet. Önce burada bak frene küçük bir basıyorsun. Hafiften arabanı böyle bir yavaşlatarak sakinleştiriyorsun. Aha. Bak biraz daha ilerliyorsun. Şimdi debriyaja full bas. İlerle, ilerle, ilerle. Çizginin tam kaybolduğu anda hop frenle sabit duruyorsun. Çok güzel bak. Önde durduğumuzda şu dur çizgisi görünmeyecek şekilde duruyorsun. Yeşil yandı, hemen biri attın. Debriyajı tutuyorsun biraz. Şimdi terk ediyorsun. Sol sinyal açık. Bak kavşakta adaya yakın. Şurada bir tık kırıyoruz. Bir tık daha kırıyoruz. Tutuyoruz bak. İlerliyoruz. Debriyaja full bas. Kavşağın içine girdin. Burada duruyorsun. Güzel bak. Işık yine kırmızı. Hı? Bak şöyle de çekelim ışığımızı. Tamam. Burada duruyorsun. Işık yandığı anda zaten bir de bekliyorsun. Kısa bekliyoruz kavşağın ortasında. Hı hı. Bak debriyajı hafif boşluk ver. Tut burada bak. Evet. Orta şeride yöneliyorum burada. Orta şeride bak şu şekilde. Evet. Orta şeride debriyajı devam et. Devam et. Yeşil. Devam et. Devam et. Yeşil. Yeşilde devam edelim. Orta şeridi kullanıyoruz. Dönüş bitene kadar. Bak. Şimdi gaza biraz bas. Bol gaz. Heh. Şimdi debriyaj 2. Hı hı. Tamam. Gaza yüklen biraz. Aynen güzel. Kavşağın ortasında yeşildi. Orayı direkt geçtik. Hani dönerken ilk başta bir durduk. İkincide bir daha durduk. Üçüncüde direkt geçtik. Güzel bak. Hemen üçe de attın. Söylemeden aferin. Ha? Aferin. <laughs> Bak güzel. Dicle Hanım. Tamam mı? Güzel yani bak.
Hızımız yükselince.
Aha, hızımız yükselince aynen. <laughs> Vitesimizi artırmayı unutmuyoruz değil mi? Yine bu kontrolsüz kavşağı düz geçiyoruz. Buradan dönüş yapmıyoruz. Gaza yüklen biraz. Hı hı, tamam. 3'te gittiğin için hani hızı da çok düşürme. Hız kaybetme.
Gayet güzel var. Şu anda iki çizgi arasında yolu takip etmen, ilerlemen çok güzel var. Şimdi Opet benzinliğini de düz geçiyoruz. Bak Opet benzinliği sağımızda hemen. Güzergahı hani tanımak açısından bilgi verelim arkadaşlara. Bak sağdan çıkan araçlara, değil mi? Orta şeritte olduğumuz için onları çok engellemiyoruz.
Zaten hakkımız değil mi?
Evet. Tabii. Evet. Şimdi ilerliyorsun. A101'e kadar yok. Şimdi erken olur. Ha, erken olur sinyal.
Erken mi?
Bak kapat. Hı. Tamam. Şimdi arabanın biraz çekişi düştü. Bak yokuş başladı. Debriyaj yapıp ikiye düşür vitesini. Heh. İkiye düşür orta şeritten. Evet. Debriyajı kaldır. Gaza yüklen biraz. Tamam. Yüklen. Bak. Şimdi sağ sinyal vererek hem şerit değiştir hem dönüş için sağda yerimizi alalım. İlerle bak. Biraz gaza dokunabilirsin. Yokuşta zorlanmasın araba. Ha, dokun dokun dokun. Gaza dokun. Hı, gitsin. Biraz daha bas gaza. Bas gaza bak. Şurada debriyaja bas gitsin. Çizgide frene bas. Tamam. Böyle sağa yakın duracağız. Bak ışıkta kırmızı ışık. Hı hı. Burası yine Bağlıca'nın büyük kavşağı geldik. Buradan sağ dar dönmeye çalışacağız. Mesela ışık kontrolü var. Şimdi vitesini bir al. Hazır bekle. Ön sıradayız yine. İlk sırayı kaptık. Hı. Direksiyonda şöyle hafif böyle bir yarım kırarsan daha iyi dönersin. Bak şimdi. Gaz ver. Bak, debriyajı tut. Yavaş yavaş terk et. Bu. Burada istersen ışıkta bir duralım. Bak debriyaja bas. Bak yaya geçit ışığı şöyle gösterelim arkadaşlara. Bak burada bir duralım. Yaya geçidinde yayamız ışık ihlali yapmayalım. Evet. Bak ışık sönünce ne yapıyoruz? Hemen freni kaldır. Debriyajı hafif hafif tut. Sağ şeritten dönüşünü tamamla. Gazla biraz. Gazla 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 gazla. Gaza yüklen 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 yüklen. Yüklen. İkiye al. Evet, ikiye al. Sol sinyali ver. Orta şeride geç. Gaza basarak geç. Hızlı geç. Her zaman şerit değiştirmelerde hızımızı yükseltiyoruz. Neden? Arkadaki araba bize yetişmeden şerit değiştirmemiz gerekiyor. Sinyalini söndür. Güzel. Biraz daha hızlan bak. Flaşör yapıyor ışığımız. Hızlan. Hızlan, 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 hızlan geç. Heh. Evet.
Şimdi 3 almam lazım.
Arkamızdan sarı yandı. <laughs> Evet. Güzel. Evet. Şimdi 3'e atabiliriz. Evet. Bazen ışıklardan hızlı, bazen yavaş geçiyoruz. Çünkü ama hep kontrol ediyoruz. Işıklarda sürekli kontrolü kaybetmiyoruz.
Yine burada bir kavşağımız var. Bağlıca bulvarında ilerliyoruz. Kontrolsüz kavşak var. Bak sağdan soldan araç çıkabilir diye. Uyarı var. Levhası üçgen. Bak, döner kavşağa giriyoruz. Bak, hızımızı azaltıyoruz. Aynen hızımızı ya da koruyoruz. Bak. Aynen devam ediyoruz. Gazla. Orta şeritten savrulmadan ilerliyoruz. Bak şurada Doğa Koleji var yine kenarda. Buradan düz geçtik.
Şok ve de geçiyoruz.
Şok Market'e geçiyoruz. Evet, BİM var yine bak burada. Buralardan düz geçiyoruz. Bak. Solumuzda işte köy bahçesi dedi. Şimdi burada L parkuruna doğru ilerliyoruz. Evet. Biraz da kamerayı titretiyoruz arkadaşlar, kusura bakmasın. Bağlıca'da biraz çökmeler olmuş yani yolda hafiften. Kamerayı sarstığımız için kusura bakmasınlar. Yol da gayet müsait. Bak hava da müsait. Ankara'da, Bağlıca'da, sınav güzergahında. Bak sürüş için gayet uygun bir havadayız değil mi?
Aynen.
Adayımız da gayet başarılı. Evet, önüne bakıyorsun. Bana bakmıyorsun.
Bir poz vereyim dedim hocam.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Yola kim bakacak?
Hocam kontrol ettim ya.
Tamam.
Sağını solunu kontrol ettim.
Evet, çok güzel. Aferin bak. Bak, solumuzda duba parkurları var işte. Paralel park parkuru. Güzel. Bu yolu bitiriyoruz hemen hemen. Bak bu yolun sonuna kadar ilerliyoruz. Hatta çevre yolu köprüsüne görene kadar. Oradan U dönüşü yapacağız. Ama U dönüşü için şu anda erken. Orta şeritten ayrılmıyoruz.
Burada yolumuz biraz uzun.
Güzel. Evet, yolu takip ediyoruz. Orada otobüs durağına kadar bak ileride sağımızda otobüs durağına kadar hani şerit değiştirmemize çok gerek yok. Park Ladin evleri. Bak sağımızda. Şimdi burada gazı azaltıyoruz. Bak okulu gördük.
Hı hı.
Sol sinyalini aç. Otobüs durağı hemen sağımızda. Sola doğru geç. Güzel. Tamam.
Vitesimizi de 2 yaptık.
Hızımız düştü, değil mi?
Evet.
Bir de vitesimizi 2'ye düşürelim. Bak kavşağa 2 ile yaklaşalım. Evet. Kavşağa soldan yaklaştık. Bak düz çizgi başlamadan önce sola girdik. İlerliyoruz. Soldan ilerliyoruz. Evet. Sinyalimiz açık. Kavşağın içine girince gazı kestik tamamen. Bak, arabamız kendi hızına ilerliyor. Hafif direksiyon kırıyoruz burada bir tık. Bak şurada bir tık daha kırıyoruz. Kavşağın bir tık daha kırıyoruz. Bak bu şekilde sağa kontrol ediyoruz. Direksiyonumuzu oynamıyoruz. Bak böyle tutuyoruz. Şurada yolu görünce düzeltiyoruz. Gaz veriyoruz. Bak, yolu görünce gaz veriyoruz. Evet. Hı. Gayet güzel bak. Evet.
Tamam. Burada ilk L'mize girelim istersen. Şurada bak ilk L'mize girelim hemen.
Sağ.
Hı hı. Sağ sinyali veriyoruz girerken.
Evet.
Yine vitesimiz 2'de ilerliyoruz bak. Kaldırıma şöyle yakın bir şekilde ilerliyoruz. Evet. Dubalara geldik bak. Debriyaja bas. İlerle, ilerle, ilerle. Tamam. Bu şekilde duruyoruz. Şimdi aynamızdan bak. Burada dubamız var. Evet. Şimdi vitesimizi ne yapıyoruz? Bak.
Geri
Boşa alıp evet geriye alıyoruz. Tamam. Şimdi dörtlü flaşörümüzü de yakıyoruz. Direksiyonumuz şu anda düz. Nereye kadar düz gideceğiz? Bak şurada bir sarı bir çizgi var. Bak ben aynadan şöyle göstermeye çalışayım. Çizgiye tekeri bastırıyoruz bak biraz. İlerliyoruz bak. Çizgi tekerle buluştuğu anda biraz daha gel. Bir tık daha gel. Evet. Burada duruyoruz bak. Sarı çizgiyle tekerimiz üstünde. Şöyle gösterebilirsek arkadaşlara. Tamam. Ondan sonra direksiyonumuzu en sağ alıyoruz. Tam sağ, full sağ yapıyoruz. Yine geri vitesine dörtlü açık. Bak aynamızdan kontrol ediyoruz. Evet. Debriyajı hafif yarıya alıyoruz. Burada ayağımız frende olmamasına gayret ediyoruz. Evet, güzel. Bak, böyle ilerliyoruz. Güzel. Gel bakalım. Bak böyle gel. Çok güzel bak böyle. Kaldırım. Aha. Evet. Düz çizgi düz oldu mu? Bak şöyle arkamızdaki çizgi biraz düz oldu. Bak şuradan da bakalım. Şu aynamızdan duruyoruz bak böyle. Çizgi şöyle düz oldu bak. Evet. Değil mi? Şuradan da bakıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu 1,5 tur. 1,5 tur düzeltiyoruz. Burada da yine düz bir şekilde. Şöyle geliyoruz. Hafif hafif. Böyle geliyoruz. Bak çizgiye düz bir şekilde gel. Gel gel. Biraz daha gel. Dubayı geçsin şu önü. Arabanın tamponu şu dubayı geçsin. Hop bu. Tamam. Bu şekilde bak L'mizi tamamlamış olduk. Evet. Burada bak L parkuru burası. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Vitesimizi 1'e alıyoruz. Dörtlüyü söndürüyoruz. Burada sağ sinyalle yola giriş yapıyoruz. Bak. Girerken de yola dubaya dokunmamaya gayret ediyoruz. Bak, biraz düz ilerliyoruz. Şimdi kırıyoruz biraz. Şurada tam kırıyoruz. Evet, şurada düzeltiyoruz. Tam döndükten sonra gazla bakalım. Bak L'mizi başarıyla yapmış olduk. Evet. Hı hı. Devam edelim. Sola ilerle. Şöyle sola sinyal vererek çık orta şeride. Ha, burada bir L daha var ama biz o L'ye girmeyelim. Bir tane yapalım. Her sınavdaki olduğu gibi. Şimdi ikiye aldık vitesini. Ha, bağırıyor. Tamam. Devam et. Gaza bas, devam et. <clears throat> Evet. Burada bir L daha var. Oraya da geçiyoruz. Bak L'lerin yerlerini de söylüyorum. 1 nolu L, 2 nolu L, 3 nolu L burası da. Hı hı. Evet.
Orta şeritten ilerliyoruz. Sinyalini söndür. Tamam. Evet.
25 metre değil mi?
Burası 25 metre bak. Sağ sinyalini ver. 25 metreye giriyoruz. Kaldırma düz. Dubanın içine yerleştiriyoruz. Evet. İçeriden ilerliyoruz. Öndeki dubayı geçiyoruz. Bak. Diğer en öndeki dubanın tam hizamızda duruyoruz. Debriyaj, fren. Bak şu şekilde evet. Şöyle dubayı solumuza alıp burada duruyoruz. Vitesimizi geriye alıyoruz. Dörtlümüze basıyoruz. Tamam. Aynadan kontrol edelim. Bak arkadaşlar çizgi ihlali yapmadan düz bir şekilde geliyoruz. Bak kaldırmada değmeden güzel. Böyle düz ilerliyoruz. 25 metre direksiyonu çok çevirmemize gerek yok. Hatta hiç çevirmemize bile gerek yok. Bak sarı çizgiye kadar 25 metreyi tamamlıyoruz. Sarı çizginin üzerinde duruyoruz. Tamam. Yine bak burada da bitiş yerimizde dubamızı solumuzda 25 metreyi tamamladığımızı gösteriyor. Boşa aldık vitesimizi. Şimdi 1'e aldık. Bir de dörtlümüzü söndürüyoruz. Sol sinyal açarak bak düz ilerliyoruz. Dubayı geçince sola çıkacağız. Düz ilerle. Biraz gaza yüklen, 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 yüklen. Gaza yüklen, bak yüklen. Gaza bas, bas, bas. Bas. Bas biraz daha bak. Evet. Bas. Evet. Şimdi 2'ye al. 2'ye al. 2 ile orta şeride daha hızlanarak geçebilirsin. Bak biraz daha yüklen gaza. İkinci şeride daha seri geçelim. Tabii. Diğer 25 metre ihlal yapmayalım. Güzel. Evet. Ani frenden önce
Paralel.
iki nolu şeye gidiyoruz. Paralel parka. Kaldırıma paralel. Evet. Sinyalini söndür yine. Güzel. Burada sağ sinyalini ver. Bak dubalar göründü. Sağ kontrol ederek. Evet. Sağ bir tane bir tık geç. Güzel. Tamam. Bir noluları geçiyoruz. Biz iki noluya park ediyoruz bak. Hatchback araçlar için. Sağ sinyalimiz açık. Bak dubalara yaklaşıyoruz. Evet. Şurada bak. Nereye girelim hemen? Evet. Siyah 2'ye girelim. Bak debriyaja bas. Evet. Şurası bak. İki noluyu takip ediyoruz. Düz bak. Dubai ile araba arasına düz yaklaştık. Bu dubayı arka kelebek camına alıyoruz. Evet. Biraz ilerle. Bak ilerle. Dubai'yi bak takip ediyoruz. İlerle, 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 ilerle. Bak. Evet. Şöyle yaptık. Bak. Dubai'yi biraz daha ilerle. Kelebeğin sonunda görüyoruz. Camın sonunda biraz daha. Bak şu şekilde. Biraz daha ilerle istersen. Tamam. Böyle bitmeye yakın. Camın sonunda kelebek camında diyoruz. Evet. Yine buradan aynadan bakalım. Evet. Vitesimizi geriye aldık. Dörtlümüze basalım.
Direksiyonumuzu sağa, evet. Sağ aynamızdan kontrol ediyoruz. Bak istersen sol aynadan bir yapalım.
Soldan da.
Bak şöyle. Bak sol aynadan. Bak yavaş yavaş geliyoruz. Bak sol aynadan. Şimdi park edeceğimiz bak çizgi birinci duba gözüktü. Bak şöyle birinci duba. Orayı bir dura dura yapalım. Bak ikinci dubayı da görmemiz lazım oradan. Şöyle gel bakalım. Bak biraz daha. Evet sollu gel bakalım. Bak gel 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 biraz daha gel. Bak duba açıldı. Bir tık daha geliyoruz. Dubayı bir 10 santim orada açıkta görüyoruz. Gel. Hop bu. Bak şu. Dubayla bak şuradan gösterelim. Bak benim aynadan yukarıdaki ya da sizin aynadan görebiliyor mu arkadaşlar bilmiyorum. Bu şekilde durmamız her zaman birinci şeyimiz bu. Ondan sonra sağ aynadan bakalım. Evet. Yine geri tam sol yapıyoruz direksiyonumuzu. Onu bir gösterelim. Tamam. Tam sol. Güzel. Bu şekilde arabamız verev oldu bak önü. Böyle önü. Şöyle bir verev oldu. Eskiden dubalara düzdü. Şöyle bir verev oldu. Şimdi aynamızdan gösterelim. Tam solla bak arabamız geliyor. Aha. Evet. Bak. Çizginin içine tekerimiz bak bastı. Şöyle biraz. Heh. Aha. Bak. Çizgiye bastım biraz. Gel gel. Biraz daha yürü. Yürü bak. Heh. Gel bakalım şimdi. Gel. Aha. Gel. Böyle gel. Hop bak bu şekilde. Paralel parkımız böyle tamamlıyoruz. Şurada dubayı. Tamam şunu söndürelim. O park sensörümüz çalıştı. Bak, burada da duba yine ayakta var. Arkadaki duba. Sol köşedeki. Evet. Sağdaki duba da burada bak vurmadık. Öndeki duba da dört dubamız böyle bu şekilde. Bak, boşaldım değil mi vitesini? Bak bir kapıyı da açıp göstereyim. Şöyle arkadaşlar bak burada bak şöyle arabayla çizgi arasında paralel parkımız bak şöyle de gösterdik. Evet. Tamam. Bu şekilde. Evet.
Söndürelim.
Dörtlü söndürüyoruz. Bak, vitesimiz 1'e al.
Sinyalimizi veriyoruz.
1 al. Tam solla çıkıyoruz. Tam solla. Hı. Yarım debriyaj. Toparlıyoruz hemen direksiyonu. Birinci şeride çıkınca hop tekrar toparlıyoruz direksiyonu sola. Evet. Gaza basarak ilerliyoruz. Orta şeride çıkabilirsin. Evet. Gaza bas. Bas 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 bas. Bas gaza. Hı hı. Şeride çıkınca ikiye alabilirsin. Evet. Güzel. Böyle ilerliyorsun. Gazla bak. Güzel. Sinyalini söndür. Tamam.
Sinyal verelim.
Ha, şimdi ani duruş. Evet, onu unutmayalım. <laughs> En çok unuttuğumuz bak. Sağ sinyalle ani duruş. Bak, levhasını gördük. Hemen burada bir okulumuz var yine herhalde. Bak, şurası. Ani duruş dubasını gördük. İçeriye girdik. Birinci dubaya geçiyorlar. 30 kilometre hıza çıkar hızını. 30'a çıkar. 30'a 30'a. Aniden dur. Debriyaj fren. Çat. Bu. Durduk. Bak hemen ne yapıyoruz? Dörtlüye basıyoruz.
Dört'e basıyoruz.
Ani durduğumuz için. Tamam. Vitesimizi hemen 1'e alıyoruz. Dörtlüyü söndürüp sol sinyalle buradan ani durduktan sonra çıkış yapıyoruz. Evet. Gaza yüklen biraz. Kalkışta yüklen. Yüklen, yüklen, yüklen. Evet. Full gaz. Hop. Debriyaj 2.
Tekrar şöyle geçelim.
Tamam. Hı hı. Güzel.
Evet, parkurumuzu yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz. Bir ani duruş daha var burada ama bunu yapmıyoruz. Bir kere yapıyoruz sınav boyunca.
Yokuş kalkış var.
3'e atabilirsin burada Bağlıca bulvarında. Araban çok rahat gider 3'te. Tabii. Evet, rampa kalkışına gidiyoruz. Bravo. Rampa kalkışı biraz daha ileride. Nasılız? Biraz daha rahatız değil mi Dicle Hanım? Bak bugün ikinci günümüz, gayet rahatız.
Evet hocam, biraz daha.
Hiç bak öyle çok bir hata yapmadık. Bak tek seferde hepsini parkuru sınavda da tabii o da çok önemli.
İnşallah sınavda da öyle olur.
Yine kavşaklara yaklaşırken ayağımızı gazdan çekiyoruz. Kavşağı kontrol ediyoruz. Ortasında gaz verip geçiyoruz. Gaz verip geçiyoruz. Evet bu. Tamam, güzel. Yine bak Yunus Market'in oraya geldik. O Bağlıca büyük kavşağı ileride gözüküyor. Orta şeritten ayrılmıyoruz yine bak. Güzel. Şu ışıklara geçince bak şurada bir sağda bir işaretimiz var. Burada hizasında sağ sinyali verip evet sağ aynadan kontrollü bir şekilde sağa geçtik. Güzel. Aynen ilerliyorsun. Bak, güzel.
Burada vitesi ikiye düşürebilirim.
Işık kırmızı. Bak. Yaklaştın. Bak. Debriyaja bastın. Bak, çizgiye kadar gitsin. Çizgi kaybolunca fren. Burada fren. Tamam, böyle duruyorsun. Güzel. Bak, yine ışığımız kırmızı. Hemen vitesi bak boşalman iyi oldu burada. Burada ışıkta boşta beklemek her zaman iyidir. Yine Bağlıca'nın büyük kavşağı geldik arkadaşlar. Bak bitiş yeri hemen şu karşıda bir U çekip orada tamamlayacağız güzergahımızı. Evet, bir rampa kalkışı kaldı geriye. Debriyaja bas, bire at bak. Şimdi hazır ol. Işık yandığı anda debriyajı hafif boşluk ver. Tamam, tut. Gaza bas. Gaza biraz yüklenin kalkışta. Tamam. Yavaş yavaş bir tık bir tık. Burada dönüşü tamamlıyorsun. Şöyle. Sağ şeritten dönüyoruz. Gaz verip 2'ye alıyoruz. Güzel. 2 ile <coughs> ani duruş dubalarına yaklaşıyoruz. Dubaların içine giriyoruz. Sağa kaldırıma paralel bir şekilde yaklaşıyoruz. Sağ sinyalimizi tabi vermeyi unutmuyoruz. Ona güzel.
Evet. Şurada biraz yanaşabildiğimiz kadar yanaşalım. Şöyle güzel. Evet. Debriyaj, fren. Bu şekilde duruyoruz. Evet. Güzel. Burada da yine bak şöyle solumuzda yine dubamız var. Dubanın hizasında durduk. Evet. Vitesimizi 1'e aldık. Evet. Sol sinyali değiştirelim yönünü. Tamam. Ne yapıyoruz? Önce bak yokuşta topumuzu yerden kaldırmadan debriyajı tutuyoruz.
Biraz.
Bak hafif titreşim oldu arabamıza. Sabit diyoruz. Gaza veriyoruz. 15'te bir gaz verin. 15'te bir ver gazı. Yavaş yavaş debriyajla yükseltiyoruz ve arabamız yürüdü. Çok güzel bu şekilde. Solumuzu kontrol ederekten sol sinyal açık. Gaza yüklen. Orta şeride geç. Buradan ilerle. İlerle, ilerle bak. Bir de sola geç şimdi. Sola kontrol et tabi aynadan.
Hı hı.
Güzel. Döner kavşağı ilerle. İlerle, ilerle.
İki.
Heh, tamam. Devam et. Şimdi bitiş yerinde son bir U dönüşümüz kaldı. Sağa baktık, gelen yok. Sola karşıya baktık. Evet. Burada direksiyonu kırıyoruz. Full kırıyoruz. Evet. Tutuyoruz. Dönene kadar. Bak şeridi görünce şurada düzeltiyoruz. Orta şeritte gazla. Gazla, orta şeritte gazla. Bak böyle devam ediyoruz. Evet. Zaten sınav başlangıç yerine geldik arkadaşlar. Bak şeyleri görüyorsunuz, araçları başlangıç yerindeki. Bugün de sınav olduğu için bayağı kalabalık bir güzergah başlangıç. Biz ileride duralım. Hiç o peronlara girmeyelim. Böyle biraz daha ilerleyelim. Başlangıç peronlarını şöyle bitirelim. Bak burada sağ sinyalini ver. Şu öndeki arabanın mesela önünde duralım. İlerle, ilerle. Önünde duralım. Şöyle.
Şu kırmızı araba.
Önünde, evet. Kırmızı arabanın şöyle önüne doğru yaklaş. Şöyle yaklaş. Evet. Burada sağ sinyalini ver. Şuraya güvenlik şeridinin içine doğru park et. Güzel. Bak debriyaj, fren. Durduk. Vitesimizi bak boşa alıyoruz. El freni çekiyoruz. Kontağı kapattıktan sonra vitesi de 1'de bırakıyoruz. Evet. Güzel.
Rahatlıkla çekebiliyoruz.
Evet. Önce debriyaj bırakıyoruz. Sonra fren.
Sonra
En son güvenlik pedalını terk ediyoruz. Güzel. Var mı eklemek istediğin bir şey Dicle Hanım?
yok hocam.
Evet. Bağlıca, evet.
Gayet güzeldi. Yani
Sınav güzergahını başarıyla tamamladık.
aynen öyle.
Bütün parkurda hatasız bir şekilde sıfır hatayla tamamladık.
İnşallah sınavda da böyle olur.
Evet. Sınavda da böyle olur. İnşallah. Diğer arkadaşlara da tabii bir katkımız olursa bu videoyu çekerekten bizden yana helal olsun diyoruz. Tamam. Onlara da başarılar diliyoruz.